Ben Ayşegül Nurnağırlı, İsviçre'den geliyorum. Diş sorunum vardı, bir kere implant yaptırdım bilinmeyen bir yerde, hiç memnun kalmadım. Sonra televizyonda reklamını gördüm, dental terminet, telefon açtım. Kapalı çıktı telefon, beyime dedim herhalde kapalı orası ama anında bize dönüş yaptılar. Anında benim otelim hazırlandı, anında uçağım hazırlandı. Her şey mükemmel gitti. Ben geldikten sonra otelim hazırdı. Ertesi gün tedavi için geldiğimde doktorlar benimle mükemmel derecede ilgilendiler. Ee, geçici diş taktılar. Tedavi sürecim 5 aydı, bekleme sürecim. Çünkü kemik tozu eklenmişti bana. Ve geldim 5 ayın sonunda yine her şey mükemmeldi. Yine otele yerleştirildim. Yine havaalanımdan alındım ve bu süreçte herkes mükemmel bir şekilde davrandı. Kliniğimiz çok temiz, insanlarımız, doktorlarımız çok birer yüzlü. Covid-19 için son derece önemli tedbirler alınmıştır. Şu anda benim dişlerim takıldı ve ben çok memnun bir şekilde iş İsviçre'ye geri döneceğim.